Son günlerde dört gözle beklenen A B D enflasyon verisi geldi. Enflasyon verisi elbette Eylül ayına ait ve beklenilen seviyede bir düşüş gözlemleyemedik. Aslında detaylara baktığınızda enflasyonun beklenen düzeyde düşmemesinin esas sebebi dönemlik bazı harcamalardan kaynaklandığı gözüküyor arkadaşlar. Fakat genel gidişatı, genel enflasyonu ilerleyen zamanlarda çok da fazla bu harcamaların etkileyebileceğini düşünmüyorum. Bundan kaynaklı piyasaların toparlanmaya devam edebileceğini ve faiz beklentilerinin aynı şekilde devam edebileceğini düşünüyorum. Bununla beraber yine A B D'nin dolar arzı Mart ayından bu yana ciddi bir şekilde artmaya devam ediyor arkadaşlar. Dolar endeksi son haftalarda değerleniyor gibi gözüküyor. Birazdan bunun grafiğini de göstereceğim. Fakat durumun geçici olabileceğini düşünüyorum. Bir yandan arz artacak, diğer yandan da dolar değerlenecek. Bunu nasıl yorumlayabiliriz? Bu konu taleple ilgili olsa da faizler inmeye devam edecek ve talep de aynı şekilde azalacak. Bu durumda da takke düşecek ve kel bir şekilde görünecek A B D tarafında. Bu kadar arz artışın varsa değerinin de düşmesi gerekiyor. Ne kadar fazla sepete elma koyarsan elmaların değeri de o kadar azalacaktır talebe bağlı olarak. Buna karşı arzı kıt olan varlıklarda, yani Bitcoin gibi, altın gibi varlıklarda güçlenmeye devam edecek arkadaşlar. Şimdi A B D enflasyonunu bir kenara koyalım. Bunların dışında faiz indirimleriyle ilgili Fed'in kafasını karıştırabilecek başka senaryolar da var. Bunlardan ilki petrol krizinin ortaya çıkması, İsrail-İran arasında İran'ın petrol sahalarının vurulması, enerji kaynaklarının vurulması durumu söz konusu olabilir deniyor. Bu da petrol fiyatıyla alakalı bazı sıkıntıları ortaya çıkarabilir arkadaşlar. Detaylara biraz daha indiğiniz zaman enerji tesislerinden ziyade enerji taşımacılığının yapılmış olduğu güzergahın bir kısmı İran tarafından geçtiği için, yani İran'ın gözetiminde olduğu için olası bir İsrail saldırısından sonra işte bu gözetim durumundan kaynaklı petrol fiyatlarında ciddi bir sıçrama gözlemlenebilir yorumları var bu konuyla alakalı uzman kişiler tarafından. Bu da işte A B D enflasyonu bir tarafta Fed'in faiz politikasını etkileme potansiyeli taşıyor. Fakat şöyle bir durum var. A B D hükümeti şu an İsrail tarafında herhangi bir saldırıyı İran tarafına desteklemediğini söylüyorlar. Bu durumda da Kasım'ın ilk haftasında yapılacak olan seçimlere kadar en azından İran'a böyle bir saldırının gerçekleşme ihtimalinin düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bir aylık bir rahatlama süreci bu anlamda söz konusu olacaktır. Yani Fed'in ilk faiz indirimi veya artırımı pozisyonu kendi kafasına göre bir şekilde yapabileceğini söyleyebiliriz ki burada da yirmi beş bazlık bir faiz indirim senaryosu şimdilik masada. Bunun dışında A B D'nin başı belada. Beladan ayrılır mı? Yani dünyaya yapmış olduklarını göz önüne aldığınız zaman o kadar çok şeyleri aslında hak ediyor ki hükümetler tarafı. Her neyse. Şimdi de A B D tarafını kasırgalar vuruyor ve bu kasırgalar neticesinde de ciddi bir ekonomik sıkıntı yaşanabileceği söyleniyor.
Altyapı, üst yapı, sigortalarla alakalı bazı sıkıntıların ortaya çıkması gibi durumlar var. Tarihte görülmemiş bir kasırgadan, doğal afetten bahsediliyor ve bu afet sonrasında oluşacak yıkımın özellikle enflasyonu ve akabinde de Fed'in faiz politikasını etkileme durumundan ufak da olsa bahsediliyor arkadaşlar. Bunların genelini topladığınız zaman elli bazlık faiz indirim senaryosunun rafa kalkmış olabileceği söylemleri şu an piyasalarda söz konusu. Bunu da bilmenizi isterim. Geçen hafta yapmış olduğumuz bir videoda Satoshi'nin gerçek kimliğini yayınlayacağını ifade eden bir belgesel kanalı olduğunu söylemiştik ve bugün itibariyle bu gerçek kimliğin ortaya çıkarıldığını, yani belgesel kanalının iddiasını görüyoruz. Bu kanalın yapmış olduğu analizlere göre Peter Todd satoshi nakamoto arkadaşlar. Fakat ben ne yaptım? Bakın, hiçbir araştırmaya girmeden sadece şunu yaptım. Benim kendi mentaliteme göre, kendi bakış açıma göre Peter Todd kesinlikle Satoshi Nakamoto olmanın yanından dahi geçemez arkadaşlar. Sadece Twitter profiline girdim ve profildeki açıklamalar kısmında gözüken bazı renklere baktım ve bu renkler neticesinde insanlığın yararına, ciddi yararına olan Bitcoin gibi bir varlığı ortaya koyan bir kişinin bu renklerle çok da fazla bir işinin olmaması gerektiğini düşündüm. Aslında renkler bir tarafa, bunların yapmış olduğu şeylerden kaynaklı bunları destekleyen bir kişinin kesinlikle insanlığa bu şekilde faydalı olabilecek bir iş içerisinde olamayacağını kendim kanaatimce varmış oldum arkadaşlar. Peter Todd sadece bu veriden kaynaklı bile, bu görselden kaynaklı bile benim için Satoshi Nakamoto olmanın yanından dahi geçemez. Bitcoin'i ortaya koymak biraz adil olmak ve insanlığı düşünmek de anlamına geliyor esasen ve böyle yapıdaki bir insan öyle yapıdaki kadroları kesinlikle destekleyemez diye düşünüyorum. Her neyse. Şimdi tekrardan A B D tarafına dönelim. A B D F B I'yi öyle bir operasyon gerçekleştirdi ki arkadaşlar, gerçekten kriptodaki pislikleri temizler nitelikte bir durum ortaya çıktı. F B I kendisi bir şirket kurdu ve bu şirketin token'ını ortaya çıkardı. Bu token'ı bazı market maker'larla pazarlama yoluna gitti ve üç beş tane market maker şirketiyle anlaştı ve bu şirketlerin kendi token'larının market maker olması için anlaşmaya vardı. Sonra yapılan incelemelerde görüldü ki bu market yapıcılar gerçek olmayan verilerle, yani aslında olmayan paralarla ortaya hacimler sunarak token'ı bir yerden bir yere getirmeye çalışıyordu. Yani ciddi bir aslında piyasa manipülasyonu yaparak yatırımcıların paralarını bir nevi çalıyorlardı. İşte bu yüzden de bu market yapıcılara, bu market yapıcı şirketlere ciddi bir suç duyurusunda bulunuldu ve bir yandan kripto marketinden temizlenmiş oldular. Kripto mecrası bunlar gibi tonla adamla dolu arkadaşlar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yine Çin'den gelen iki tane haberimiz var. Bir tanesi dillerden düşmeyen Plus Token'la alakalı. iki bin yirmi yılında Çin tarafından yapılan bir operasyonla dolandırıcılık olarak ifade edilen bu Plus Token organizasyonundan ciddi Miktarlarda kripto para ele geçirilmiş oldu ve şu an Çin tarafında yaklaşık beş yüz kırk bin adet Ethereum, yani yaklaşık bir nokta üç milyar dolarlık Ethereum bulunduğu söyleniyor ve bunları satışa sunmaya hazırlandıkları söylendiği için, marketlere gönderilmeye çalışıldığı için piyasada Ethereum başta olmak üzere bir baskılanma durumu söz konusu oldu. Yine güzel haber, Çin tarafından bir paket hazırlığı olduğu söyleniyor. beş yüz milyar ile bir trilyon dolar arasında bir paket olacağı söyleniyor. Piyasalara likidite aktarma adına arkadaşlar. Tabi bu zamana yayılacak bir miktar olacağı için hemen bu rakamların piyasada olacağını beklememek lazım. Fakat zamanla bu denli büyük likidite aktarımı piyasalarda gerçekten ciddi bir para bolluğunu meydana getirebilir arkadaşlar. Şimdi dolar endeksi dedik, grafiklerimize kendisiyle başlayalım. Bakıldığında dolar endeksinin ciddi ve güçlü bir dirence gelmiş olduğunu söyleyebiliriz. Ortalama yüz üç ila yüz dört aralığında bir dolar endeksi grafiği direnci bulunmakta. Yani buralardan tekrardan aşağı yönlü salınım gerçekleşme ihtimali söz konusu arkadaşlar. Zira bir yandan faizler düşürülüp parasal genişlemeye gidilirken doların da o kadar hızlı güçlenmesi söz konusu olamaz. En azından kalıcı olamaz. Benim bakış açım bu şekilde, teknik olarak da böyle olmaması lazım. Sadece kısa vadeli bir talep olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Tıpkı altın gibi savaşın senaryolarını dolarda aslında maliyetlenen kesimler olduğunu gözlemliyoruz. O yüzden de dolar endeksi bu şekilde artmış oldu. Bitcoin tarafındaki durumlara baktığımızda bahsetmiş olduğum destek seviyesine tekrar inen bir Bitcoin ile karşı karşıya kaldık. altmış bir bin ila altmış bin dolar seviyelerinde kendisine destek buldu. Şu an yeşil gibi gözükse de momentumun aşağı yönlü olduğunu söylemem lazım ve bu destek bölgesinin kırılımı gerçekleşirse aşağı ivmelenme hızlanabilir. Bu da elli altı bin beş yüz dolar seviyesini gündeme getirebilir. İlk desteğimiz burası. Majör desteğimiz aşağıda bulunan elli iki bin beş yüz dolar seviyeleri olacaktır. Olası bir kırılımda buna dikkat etmek gerektiğini söylemek isterim arkadaşlar. Ethereum tarafına baktığımızda elbette göstergeler kırmızı olsa da bir trend oluşumu söz konusu ve şu an iki bin üç yüz yetmiş dolar seviyelerinde destek buluyor kendisine Ethereum ve bu bölgenin altına kırılım gelmemesi lazım. Eğer kırılım görürsek bu sefer farklı bir oluşumdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Burayı takip etmek faydamıza olacaktır. Son olarak Uniswap'ı göstermek istiyorum. Bugün ciddi momentum alan projeler Bitcoin ve Ethereum'un aksine yukarıya doğru hızlanan bir yapısının olduğunu söylemeliyim. Ve önemli bir direnç bölgesinin geçiliyor olması da dikkatleri üzerine çekti. Yaklaşık sekiz dolar bölgelerinde bulunan düşen trendin geçilmesi. Bakınız bu düşen trend haftalardır, aylardır buradaymış ve yine şuradan başlayan bir yatay direnç bölgemiz varmış ve bugünkü breakout hareketi ikisinde de kırılımı getirmiş. Yani ne diyoruz? sekiz dolar üzerinde günlük ve özellikle haftalık Kapatırsa Uniswap güzel majör bir destek bölgesi kendisine edinecek ve buradan itibaren yeni hedef bölgeleri kendisine aramaya başlayacağız. Evet, bugünlük piyasalara bakış açımız bu şekilde. Gelişmeler oldukça sizlere de aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve elbette burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi içermemektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.